Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlarıma yılbaşı hediyesi yapıyorum. Önce bunları ne yapacağımı söylemeden önce bir like atıp abone olmayı unutmayın. 1 milyon plaketi alıp size açacağım ama abone olursanız. Şimdi arkadaşlar biz yılbaşı çekilişi de yapmadık. Sadece ben arkadaşlarıma hediye hazırlıyorum. Burada yaptığım paket paket hediyeden var. İçine kolyeler koymuştum. Hatta burada bir sürü var. Biz 21 kişiyiz. Bu yüzden bunlara böyle benim bir sürü şeyim var. Hatta bayağı bir şeyim var. Öyle bir şey, yani bir şeyler yapmayı düşündüm. Aklıma yılbaşı çekilişi geldi. Daha bende bir sürü şey var. Arkadaşlar yoksa. Ne Mustafa Kemal Atatürk. Tamam, birine bundan koyacağım. Allah. Şöyle burada büyük paketli var mı? Evet varmış. Arkadaşlar birazcık kırışmış ama bir sorun olmaz. Neyse. Biz asıl konuya geçelim. Şimdi ben bu bir tane kolye seçeyim. Arkadaşlar ilk önce erkeklerle başlayacağız. Erkeklere koyacağız. Şöyle bakayım. Gerçi hep burada şeyle böyle şeyler varmış. Hiç değişik yok var mı? Yani yok, aynı şeyler varmış hep. Hep mi aynı şeyler var ya? Evet, hep aynı şeyler var. Şöyle şunu koyarsam. Hı. Arkadaşlar bir sürü aynı şeyden var. Bu yüzden ben de başka bir yerden kolye seçmeye istedim. Bu yüzden buradan böyle iç var. Arkadaşlar lütfen abone olun. Yeni izleyenler yoruma kalp koyanlara beğeneceğim arkadaşlar. Yoruma kalp koyanlara. Ay çok karışmış. Neyse. Arkadaşlar burada kılıç var. Bunu size göstermeliyim.
Kılıç var. Şunu çıkartacağım. Arkadaşlar arada bir böyle ekranı kapatıyorum da. Ben çıkaramıyorum. Çok sorun yaşıyorum. 2 dakika şunu çözeyim arkadaşlar. Valla 2 dakika sonra çıkarttım sonunda. Böyle bir şey buldum. Bunu kızlara koyacağım. Bu yüzden kız poşeti şöyle açayım. Niye ben açamıyorum? Bunu böyle içine koyacağım. Ay vallahi ben telefon tutacağı almalıyım arkadaşlar gerçekten. Bir elim gidiyor sanki, bir elsiz kalıyormuşum gibi. Ha, sokmak bile zor. Şimdi başka bir şey bakayım. Şu ne? Aa, bu neymiş? Hiç anlamadım. Hiç. Yok, bu olmaz. Bu asla olmaz. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ü koyayım. Üstüne bir de kağıtlardan yazarım. İlayda, Feş. İşte böyle kafadan attım yani. İlayda, Elif. Kafadan atıyorum işte. Aa, çok dolu. Ne? Yok, bence bu olmaz. Arkadaşlar. Şimdi bunları ben geri koyayım bu arada. Ve bütün kolyeleri de çıkartmışım ben. Ay. Arkadaşlar arada bir telefon düşüp düşüp duruyor. Ve bunu koyacağım arkadaşlar. Bunu koyacağım. Sonra da koyamıyorum. Arkadaşlar ben şunu yerleştirip geliyorum. Arkadaşlar bir de bundan koyacağım. Ay, sığmıyor. Herhalde diyecekler ki çok şey koymuş, nasıl çıkaracağım? Ben bunu da sokayım. Ve yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi bunun etiketini çıkartıp buraya yapıştıracağım. Ama son bir şey daha bakmak istiyorum. Bu ne ya? Neyse bunu başka bir tanesine koyarım.
Ben burayı durduracağım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu jelatinini söküp buraya yapıştıracağız. Şimdi ay. Bunu nasıl böyle tutabilirim? Neyse arkadaşlar. Niye ben böyle kamerayı böyle yapıyorum? Neyse arkadaşlar. Ben yapıştırıyorum. Yapıştırıp geliyorum. Birincisi hazır arkadaşlar. İkinciye geçelim. Tamamdır. Şimdi ben ne koymuştum? Bunu koyayım. Bu da erkek. Ama arkadaşlar ben buraya üstüne kağıt yapıştırmalıyım. Hemen geliyor. Arkadaşlar bandı yapıştırdım. Şimdi sıra ikinci pakette. Bu bir erkeğin olacak. Onu söyleyemeyeceğim. Hangi erkek? Ay elim kadar. Sonra bunu sokuyoruz. Ve benden kaçıyor. Buraya bunu koydum. Ne koysam sonra? Ne? Kolye poşetime bakacağım ve yine kırış kırış. Aa, daha yeni topladım da. Şunu ben çözeyim. Oh, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim sınıftayım bir kişi olduğu için bunları koymak çok uzun sürebilir. Bu yüzden burada yani birkaç saatliğine kesiyorum.